Evet, sevgili Haktan Hocam'la kök hücreler üzerine sohbet etmeye devam ediyoruz. Hocam, kök hücre nedir? Biraz aydınlanalım.
Evet.
Bu halde anlatalım izleyicilerimize.
Şimdiye kadar ben hep teorik olarak anlatıyordum. Birazcık da görsel olarak işleyelim istedim. Nedir kök hücre? Bu bir kök hücre. Stem cell diye İngilizcesi yazılı ama kök hücredir. Kök hücrenin iki tane önemli fonksiyonu var. Diğer hücrelerde olmayan iki tane önemli fonksiyonu var. Kök hücreler sınırsız bir şekilde çoğalabiliyorlar. Sınırsız bir şekilde çoğalabiliyorlar. Vücudumuzdaki diğer hücreleri de çoğaltabilirsiniz. Hücre kültürleri var. Ama bir kültür, iki kültür, ondan sonra bir daha çoğaltamazsınız. Ama kök hücreler için bu geçerli değil. Her defasında çoğaltabilirsiniz. Sınırsız çoğalabilme özelliği. İkinci biricik özelliği ki bu özellik başka hiçbir hücrede yoktur. Farklı farklı hücrelere dönüşebilmek. Bunu bir sonraki slaytta daha net göreceğiz.
Bir sonraki görselimize geçelim lütfen.
Evet, burada kök hücreleri görüyoruz ve kök hücrelerin bağırsak hücrelerine, karaciğer hücrelerine, kalp hücrelerine, sinir hücrelerine, kan hücrelerine, kalp kas hücrelerine dönüştüğünü ve burada görünmeyen başka birçok hücre tipine dönüşebildiğini biliyoruz. Yani kök hücre aslında budur.
Kök hücreyi görsel olarak da anlattığınız için teşekkür ederim hocam.
Evet.
Buyurun geçelim. Çok kıymetli kalp tedavileri ile ilgili bilgiler edindik.
Hı hı. Evet.
Kök hücrenin buradaki yerini de birlikte konuşalım.
Evet.
Haktan hocam, kalp hastalıklarında kök hücre tedavisinin geleceği nedir?
Şimdi kalp hastalıkları ile ilgili olarak ben şunu söyleyeyim. Kalbin tek esas görevi pompadır. Yani kendisine gelen kirli kanı akciğere gönderip temizlendikten sonra akciğerden tekrar kalbe gelir ve kalp o temiz kanı bütün vücuda gönderir. Göndermesinin amacı bütün hücrelerimizin hem oksijen olarak hem besin kaynağı glukoz başta olmak üzere besin kaynaklarının iletilmesini sağlamaktır. Yani kalp aslında bir pompadır ve farklı farklı bölümlerden oluşmuştur. Biz baktığımız zaman bugünkü modern tıpta biz kalbin birçok hastalığını tedavi edebiliyoruz tıp olarak. Yani kalbin işte damarında bir sıkıntı varsa bunu gerek stent takarak, gerek balonla, gerek bypass ameliyatıyla düzeltebilme şansına sahibiz. Kapaklarında bir sorun varsa bu kapakları değiştirmek, onarmak mümkün olabiliyor. Ama bizim kalbin değiştiremediğimiz bir şey var. O da kalp hücreleridir. Eğer bir kişi kalp krizi geçirirse, kalp krizi ne demektir? Kalbi besleyen damarların tıkanmasıdır. Ve bu tıkanmanın süresine bağlı olarak biz kalp duvarlarını oluşturan hücreleri kaybetmeye başlarız. Bu süre ne kadar uzunsa ve tutulan damar hangisi ise damara göre de değişir. O kadar büyük alanda belki de hücre kaybı meydana gelecektir ve kalp pompalama görevini yerine getiremeyecektir.
Hücre kaybı meydana gelir.
Bir kalp yetmezliği söz konusu olacaktır. Ve biz ne yazık ki bugünkü modern tıpta bunu başaramıyoruz.
Peki kalp hastalıklarında kök hücre tedavisinin etkinliğini ölçmek için hangi testler ve değerlendirmeler yapıldı bu zamana kadar veya yapılmalı?
Şimdi şöyle, tabii ki bunlar kardiyologlarla beraber yürütülmesi gereken şeylerdir. Kişi kalp krizi geçirdikten sonra diyelim, eğer yaşıyorsa, yani kalp krizini hayatını kaybetmeden atlattıysa bunun ölen hücreleri vardır. Bir kardiyolog ölen hücrelerinin tutulan damarına göre ölen hücrelerinin ya da bölgelerinin tespitini yaptıktan sonra o bölgelerdeki hücreler bir daha kesinlikle vücut tarafından iyileştirilemiyor. O zaman bunların ortaya çıkarılması lazım. İşte kardiyologlar çeşitli kendilerine özgü yöntemlerle bu sıkıntılı olan alanların ortaya çıkarılmasını sağlamaktadır. Yani ben o konuya çok fazla girmeyeyim çünkü sonuçta kardiyologların alanıdır. Kardiyologlar zaten o bölgenin ne olduğunu, alanın hacminin ne olduğunu çok net olarak söyleyebilirler belki de.
Şimdi kök hücre tedavisi kullanıldığı her alanda yaşam kalitesini de arttırıyor.
Hı hı.
Peki kalp hastalarının tedavilerinde kullanıldığı zaman bunların da yaşam kalitesi artıyor mu? Sonuçta bir hücre yenilenmesi gerçekleşiyor orada.
Hı hı. Evet. Şimdi deminki görsellerde de gösterdik. Kök hücrelerin en önemli özelliği farklı farklı hücre türlerine dönüşebilmesidir. Dönüşebildiği hücre türlerinden birisi de kalp hücreleridir. Ve gerçekten yoğun olarak da çalışılıyor, araştırılıyor. Belki de en çok araştırılan alanlardan biridir. Çünkü en çok ölüm nedenlerinden birinin kalp hastalığı olduğunu biliyoruz.
Evet, hocamla da konuştuk az önce.
Dolayısıyla bunun üzerinde eğilmesinin, bilim dünyasının bunun üzerinde eğilmesinin de gayet normal olduğunu biliyoruz. Eğer kişide kalp hücrelerinde bir sıkıntı varsa kök hücrenin de amacı gidip o hücreleri artık ölmüş. Yani onlardan herhangi bir medet ummak mümkün değil. Kök hücrelerle o kalp hücrelerini oluşturup yeniden kalbin eski sağlıklı haline döndürmek ya da daha yakın hale getirebilmek. Amaç bu.
Haktan hocam, kök hücre tedavisini kalp hastalıklarında nasıl uyguluyoruz? Kalp ve damar hastalıklarında.
Hı hı. Şimdi bunu farklı şekillerde uygulamak mümkündür. Birincisi, Damardan bildiğimiz serum yoluyla uygulamak mümkündür. Çünkü kök hücrelerin şöyle bir özelliği vardır. İngilizce ifadesiyle homing'tir. Yani eve dönüş. Aslında burada kastedilen şey şudur. Kök hücreler vücuda girdikten sonra hasarlı olan bölgelerden aldıkları sinyallerle oraya sürüler halinde giderler ve orayı onarmak için gerek gönderdikleri sinyaller var. Biz bunlara egzozom diyoruz. Egzozomlarını kullanarak gerekse de hücreleri demin gösterdiğim slayttaki gibi dönüşerek onları onarmaya çalışırlar. Yani damar yoluyla verilebilir. Ama elimizde aslında daha güzel imkanlar var. O da koroner damarları hani açma yolu vardır ya, kalp kateterizasyonu yolu. Bilirsiniz, kasıktan girilir ve o koronerde bir sıkıntı varsa balonla ya da stentle bu olay çözülür. İşte tam bu sırada şu yapılabilir. Kök hücreleri koronerlerden vermek mümkün olabilir. Koronerlerden verilirse bu durumda kalbin birçok bölgesini kök hücreyle donatmış olabiliriz ve hasarlı olan bölgelerdeki hücrelerin, ölü hücrelerin yerine yenisini oluşturabilmek mümkün olabilir. Ya da daha yeni bir teknik ise şudur. Koroner de değil, kalbin bir çeşit haritalanmasını çıkarıp işte sorun tam da şurası, ön yüzü, arka yüzü gibi hasarlı olan hücrelerin, evet, net bölgenin olduğunu bilmek ve o bölgeye özel, yani bu anjiyoda kullanılan malzeme değil, bunun için geliştirilen özel bir malzeme var.
Net bölgeyi görmek ve oraya enjekte etmek.
O malzemeyi kullanarak ama yine kasıktan girerek kalbin o bölgesine resmen duvarına resmen aşılama yoluyla bu işlemi uygulamak mümkündür.
Burada hasta peki baygın mı yoksa lokal anestezili mi sadece? Şimdi izleyiciler merak edecek çünkü.
Evet, şöyle söyleyeyim ben size. Bu işlem bir anjiyo işleminden farklı değil. Anjiyo hangi şartlarda yapılıyorsa bu da aynı şartlarda yapılır. Yani bir genel anestezi, belki basit sedasyon falan yapılabilir ama sedasyon dediğimiz hafif kendinden geçirme olayını kastediyorum. Ama böyle bir ameliyat gibi genel anestezi gerektiren, narkoz gerektiren bir işlem değil.
Yani şimdi şunun için soruyorum. Kalp hastalarının çoğunda kronik rahatsızlıklar da oluyor. Hipertansiyonları oluyor, şeker hastalıkları oluyor. Çoğu narkoz alamıyor. Şimdi ekran başındaki izleyicilerde bu tarz hastalıklar da varsa kalp hastalığıyla beraber acaba ben bunu yaptırabilir miyim, narkoz alamıyorum diye düşünmesinler.
Hı hı.
Hocam peki kök hücrelerden çok fazla bahsediyoruz sıklıkla. Artık izleyicilerimiz de bu duruma hakim. Kök hücre tedavisi, kalp için yapılan kök hücre tedavisi otolog.
Şimdi şöyle, aslında otolog da olabilir, alojenik kök hücreler de olabilir. Çünkü bizim tercihimiz şu yönde oluyor. Eğer kişinin kendisinde bir hastalık varsa, yani vücudu hastalıklıysa, örneğin otoimmün hastalıklar bu gruptandır. Kişinin kendisi zaten hasta, dolayısıyla kök hücrelerinin de hasta olabileceğini düşünüyoruz. Ama kalp hastalığı gibi bir hastalık söz konusu olduğu zaman daha çok lokal bir problem. Tamam, damarlarını, belki vücudundaki bütün damarlarını ilgilendiren bir problem olabilir ama yine de bu otoimmün hastalıktaki gibi hasta bir vücut değil. Dolayısıyla kişinin kendi kök hücrelerini kullanmak da mümkündür. Otolog kök hücreleri de kullanmak mümkün değil. Ama mümkündür. Ama burada acaba işte pelvis kemiğinin kemik iliğinden alınanlar mı kullanılmalı yoksa göbek bölgesindeki kök hücreleri mi kullanmalı?
Yağdan olan mı?
Kesinlikle göbek bölgesinden alınan kök hücreler kullanılmalı. Çünkü bunlar daha değerli. Mezenkimal kök hücreler, öbürleri hematopoietik kök hücreler olarak adlandırılır daha çok. Onların içinde de mezenkimal kök hücre var ama sayıca daha azdır. Bunda sayıca daha fazladır çünkü mezenkimal kök hücrelerin hematopoietik kök hücrelerden çok daha eşsiz özellikleri var. Birincisi, bunların sinyalleri çok daha değerlidir. İkincisi, yeni damar oluşumunu bunlar daha fazla teşvik ederler. Ve aynı zamanda diğer hücrelere dönüşebilme özelliği. Çünkü öbürleri sadece kanın ana ve temel hücrelerini oluştururlar. Bu ise birçok farklı dokuya ve dokuyu oluşturan hücrelere dönüşebilmek gibi bir özelliği olduğu için burada eğer otolog kullanacaksak hastanın kendi yağından alınmış olan hücrelerin kullanılması daha değerlidir.
Yağından aldığımız.
Ama şunu vurgulamam gerekiyor. Göbek bölgesinden elde edilen yağdan kök hücre elde ediyorsak biz bunu iki türlü elde ediliyor çünkü. Mekanik yöntem, yani o yağı parçalayarak kök hücrelerin açığa çıkması yöntemi var. Bir de enzimatik yolla, yani bir nevi kimyasal gibi düşünebiliriz. Yani halkın anlayabileceği şekilde söyleyeyim. Kimyasal olarak yağları parçalayıp kök hücrelerin serbestleşmesi olayı olarak düşünebiliriz. Ama ilk yöntemle, yani mekanik yöntemle elde ettiğimiz kök hücreleri uygularsak çok yanlış yapmış oluruz.
Orada yağ kalıyor. Riskli.
Evet, çok yanlış yapmış oluruz. Hatta bilakis biz hastaya
Zarar vermiş oluruz.
koroner damarına pıhtı attırmış gibi bir durumla bile karşılaşabiliriz. Yani biz yapmış oluruz. Yani aslında olmayan bir şeyi biz yapmış oluruz. Ama enzimatik yolla oluşan durumdaysa elde ettiğimiz son ürün kırmızı bir sıvıdır. Yani kan bile daha yoğundur. Kan bile daha yoğundur. Bu berrak, incecik bir sıvıdır. Dolayısıyla bunu koronerden verdiğimiz zaman asla böyle bir ihtimal söz konusu değil. Ama ben yine hani aslında ben birçok hastalıkta kök hücre tedavisini anlatırken ufukları açmaya çalışıyorum. Bütün bu uygulamaların hepsi veya bu anlattığım olayların hepsi standartlaşmış bir tedavi haline henüz gelmiş tedaviler değil.
Evet.
Bunlar araştırılan, üzerinde kafa yorulan, teorik olarak böyle olduğu ve dolayısıyla sonuçlarının da böyle olması beklenen ve bu amaçla uygulanan tedaviler olduğunun altını mutlaka çizmem gerekiyor.
Bu çok önemli hocam. Bunu söylediğiniz için izleyicilerimiz adına da kendi adıma da çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kök hücre tedavisi uçsuz bucaksız bir şey. Siz araştırdıkça, sınırları zorladıkça, çünkü bu bir hücre yenilenmesi, yani bütün vücudun ihtiyacı olan, her alanda ihtiyacı olan bir şey.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bu noktada hani siz hep diyorsunuz ya programa başladığımızdan beri aslında tedavi sürecinden çok hastalıktan korunmak çok önemlidir diye. Kök hücre tedavileri kalp hastalıklarından koruyabilir mi?
Kalp hastalıklarından koruyabilir mi? Bir kere şöyle söyleyeyim, yani herhangi bir sorunu yoksa uygulamak mantıksızdır. Yani çünkü tıpta bir kural var, önce zarar verme metodudur. Dolayısıyla biz hani hiçbir problem yokken neden uygulayalım? Zaten hücreleri çalışır durumda, zaten kalbin pompa gücü evet yerine geliyor.
Görevi yerine getiriyor
Dolayısıyla yokken böyle bir şey uygulamak anlamsız ve mantıksız. Ama genel sağlık olarak düşünecek olursak hani anti-aging uygulama gelir.
gibi. Aslında anti-aging deyince hep yüz geliyor akla.
Evet, anti-aging deyince akla hep yüz geliyor. Yani dış vitrin geliyor.
Sadece o değil.
Aslında öyle değil. Bizim iç organlarımız da yaşlanıyor. Tamam, cildimiz yaşlanıyor ama iç organlarımız da yaşlanıyor.
Aynen öyle.
İç organlarımızın yaşlanmasının önüne geçmek de önemli. Bu noktada kök hücreleri, belki de mezenkimal kök hücreleri, işte yeni doğan bebeklerin göbek kordonundan elde edilen kök hücreleri çok daha düşük dozlarda belli periyotlarla damar yoluyla yapan insanların, tüm dünya genelini kastederek söylüyorum, yapan insanların olduğunu biliyorum ve kendini çok daha genç, dinç ve aktif olarak hissettiklerini söylüyorlar ki bu da mantıksız bir şey değil.
Hisseden.
Sonuçta vücutta aslında vücudumuzun bazı organları eskiyen hücrelerini atıp yerine yenisini getiriyor. Bu da vücudun kendini idame ettirmesinin bir yoludur aslında bu. Ben hani çok Latince isimlerle şey olmak istemiyorum ama Anti-aging amaçlı olarak eğer biz bu uygulamayı yapacak olursak mantığının da yanlış olmayacağını söylemem mümkündür.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Kısa bir reklam aramız var.
Hı hı.
Ardından sohbetimize devam edeceğiz. Kısa bir reklam arasının ardından tekrar buradayız. Evet, Uzman Görüşü programı reklamların ardından devam ediyor. Kalp hastalıklarında kök hücre tedavisini konuşuyoruz Haktan hocamla. Hocam, anti-aging dedik, bütün vücudun gençleşmesi dedik, iç organlarımızın gençleşmesi dedik. Konumuza biraz daha geri dönelim. Kalp hastalıklarında, kalp hastalıkları tedavisinde kök hücre tedavisi alan hasta sonrasında nelere dikkat etmelidir? Süreç nasıl işliyor?
Şimdi şöyle, birincisi bu tedavi etkili oldu mu olmadı mı? Bunu görmek.
Önemli olan nokta bu.
Evet, bunu görmek, bunu değerlendirmek gerekiyor. Çünkü ben bütün hastalarıma söylerim. Bir tedavi, herhangi bir tedavi ki kök hücre de buna dahil olmak üzere faydalı olabilir, kısmi fayda sağlayabilir ya da hiçbir şekilde hastanın vücudu o tedaviye yanıt vermeyebilir. Dolayısıyla eğer biz bu tedaviyi uygularsak yanıt hiç almamış da olabiliriz. O yüzden bunun öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Gerçekten bu kök hücreden fayda gördü mü? Fayda görmesinin alametleri var. İşte yaşamıyla ilgili bir takım rahatlıkları eğer hissediyorsa, kalbinden dolayı bir takım sıkıntılar yaşarken bunların yavaş yavaş düzelmeye başladığını görebiliyor ise demek ki kök hücre tedavisinden fayda gördüğünün bir anlamıdır aslında bu ve bazı şeyler ona yeniden bahşedilmiş olur.
Anlamı var.
Yani ikinci bir hayat gibi de düşünebiliriz bunu. O halde niye eskidi, niye kötüleşti, sebepler neydi?
Ona bakmak lazım.
O zaman o sebepleri bulup, zaten aslında çoğunu da biliyoruz. O zaman yeni bir tedavi şansını yakalamışken aman gözümüz gibi koruyalım ve bunun başına bir şey gelmesin diyerek o faktörlerden kesinlikle ve kesinlikle uzaklaşalım.
Uzak durmamız gerekiyor.
Bu en önemli nokta bence bu.
Evet, gereken önerileri soracaktım size ama çok önemli şeyler söylediniz zaten. Bu noktada dediğimiz gibi kalp hastalığı olan insanlar damarsal hastalıklara da sahip oluyor.
Hı hı. Evet.
İşte bu damar tıkanıklıkları, hipertansiyonlar, hocamızın da söylediği gibi şeker hastalıkları. Bunlarda da aslında çok ufak bir ben diyabete de girmek istiyorum hocam. Çünkü biliyorum bu alanda da çalışmalarınız olduğunu. Tip 1 diyabette de kök hücre tedavisi uygulanıyor.
Tip 2 diyabette de.
Tip 2, pardon.
Tip 1'de, hayır, tip 1'de çok yaygın olarak uygulanır.
Tip 2 ve tip 1. Hı hı.
Çünkü Tip 1'in ne yazık ki kötü özelliği şudur. Bebeklik, çocukluk ve erken ergenlik dönemleri diyebileceğimiz dönemlerde çok daha fazla sıklıkta görülüyor ve onu bekleyen koca bir yaşam var.
Döneminde görülüyor.
Koca bir yaşam boyunca birden insülin bağımlısı, birden hayatı değişiyor. Yani o yüzden tip 1 diyabet kötü bir hastalık bu anlamda bakılırsa. Tip 2 diyabet ise belli bir yaştan sonra, örneğin 40'lı 50'li yaşlardan sonra ortaya çıkan bir hastalıktır ve insülin bağımlılığıyla başlamaz. Genellikle oral antidiyabetik ilaçlar dediğimiz, yani ağız yoluyla kullanılan ilaçları kullanarak uzunca bir süre gider. Daha sonraki dönemlerde belki insüline başlamak gibi bir durumları söz konusu olabilir.
Yani o ilaçlar fayda göstermezse insüline geçiş yapılır.
Ama evet, insüline geçmeleri gerekebilir. Ama ben altını çizerek söylüyorum. Tip 1 hastalığı da dahil olmak üzere tip 2 şeker hastalığında da kök hücre tedavisi uygulanabilir. Belki farklı amaçlar içinde olsa ikisi için de uygulanabilir.
Peki nasıl uygulanıyor burada? Hangi kök hücre uygulanıyor? Otologlar mı uygulanıyor yine?
Evet, şöyle, ikisinin mantığı farklı.
Yoksa dışarıdan aldığımız kök hücreler mi?
Tip 1 şeker hastalığı bir otoimmün hastalıktır.
Evet.
Otoimmün hastalık olduğu için kişinin kendi vücudunun da hasta olduğunu kabul ediyoruz. Dolayısıyla kişinin kendi hücrelerini kullanmak yerine yeni doğan bebeklerin göbek kordonundan elde ettiğimiz kök hücreleri uygulamak çok daha mantıklıdır.
Bebek kordonundan aldığımız.
Çünkü pırıl pırıl taze, hastalıksız hücreleri ve sayıca bilerek, kilosuna göre hesaplayarak sayıca bilerek bir uygulama yapma şansına sahibiz. Ama tip 2 hastalık bir otoimmün hastalık değil. Kişinin kendi hücreleri de kullanılabilir veyahut da dışarıdan alojenik mezenkimal kök hücreleri de bu hastalara uygulamak mümkündür.
Yine dışarıdan.
Buradaki amaçlar farklı. Tip 1 şeker hastalığında eğer hala beta hücreleri, yani insülin üreten hücreleri varsa onları korumak, kaybolan beta hücrelerini yeniden oluşturabilmek amacıyla kullanılır. Tip 2 şeker hastalığında ise genel olarak vücudunun bir insülin direnci söz konusu, metabolizması bozulmuştur. Bu insülin direnci ve buna bağlı metabolizmasını düzene sokabilmek amacıyla bunları kullanırız. Tip 1'de de tip 2'de de şu olsaydı tamam bunu anlardım. Yani işte İnsülin kullanması gereken tip 1 hastalar ya da oral antidiyabetik ilaçları kullanması gereken tip 2 hastalar eğer harfiyen bile uygulasalar bazı komplikasyonlardan ne yazık ki kaçamıyorlar. Elbette ki düzensiz olduğunda bunlar çok daha yüksek sıklıkta ortaya çıkıyor ama düzenli bile olsa bunları sıfırlama şansına sahip olmayabiliyoruz. Bunlar şeker hastalığının bazı sevdiği organlar var. Böbrekleri mesela tutabilir, gözü tutabilir, sinirleri tutabilir.
Ayakları tutabilir.
Diyabetik ayak dediğimiz ayakları tutup işte gangren ve kesilmesine vesaire sebep olabilir. Kök hücrelerin bu anlamda da faydasının olabildiği bilimsel olarak gösterilmiş.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz yine. Gerçekten kök hücre konusu çok uzun uzadıya konuşulacak bir konu ve bunu yapmaya da devam edeceğiz. Ekranlara taşımaya, insanlara bilgiler vermeye.
Evet.
Diyabeti de yine ilerleyen bölümlerde uzun uzadıya konuşalım isterim hocam. Ekleyelim konularımızın arasına.
Tamam. Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Profesör Doktor Haktan Karaman'la Uzman Görüşü programının bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın. Unutmayalım ki programımız bilgilendirme amaçlıdır. Doğru tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dileriz.